Bir kedimiz olsaydı hangisi olurdu?
Hangisi olurdu?
Bakalım.
Bence ortadaki çok tatlı.
Bence onun yanındaki turuncu.
Hayır.
Ya Hiranur.
Bakayım mı?
Turuncu daha tatlı.
Hayır, o daha tatlı.
Of! Bıktım artık. Çilek ev.
<laughs>
Aa, salyangoz. Yine üstüme çıkıyorsun şu an.
Aa, hepsi çok güzel.
Salyangoz seçtim arkadaşlar.
Cookie.
Bu kedimizin kedi olduğunu düşüner. Ay. Kedi diyorum.
Köpeğimizin kedi olduğunu düşün. Aa!
Kedimizin kız olduğunu düşünerekten ben bu pembeyi seçmek istiyorum. Çok tatlı değil mi? Oyuncak seçiyoruz.
Ay.
Hangisini seçelim?
Balık. Ay,
Hayır, balık değil ya. Bence bu.
Cookie.
Şıngırtılı şıngırtılı ses çıkıyordur ondan şimdi.
Bence de o. Şıkı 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 şıkı. Patili.
Hangisi bu? Şu mu?
Hayır. Hayır, onun yanındaki.
Bu?
Ha?
Aa, evi. Evi hangisini seçsek?
En sağdaki.
Bu mu? İnanın seç seç onu mu seçtin? Allah aşkına en dümdüz onu seçtik. Cookies ne yapıyorsun? Çekil. Bence hangisi biliyor musun?
Hı.
Ya yeşilli ya morlu olan. Yeşilli.
Morlu. Ya hayır ya.
Bence gayet güzel oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Dur bir dakika.